Adventure İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün Süleyman'ın satın aldığı K N dört bin Intercom setinin açılışını yapacağız. Kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Ayrıca e, bunu bir süre kullandıktan sonra seni uzun kullanıcı deneyimi içinde bekliyorum.
Tamam, okey. Ee, aynen. Ee, bir, bir, bir müddet kullandıktan sonra, tecrübe edindikten sonra neden olmasın? Ee, aynı zamanda da tabii ki kulübümüz Adventure İstanbul takipçilerinle de bu böyle bilgileri paylaşmak tabii ki bizim için çok daha verimli olacağını düşünüyorum.
Knmaster interkomları, bu K N iki bin dört bin serisi falan zaten çok sorulan interkomlar.
Evet.
Hani bu bir yönden de iyi oldu. Bakalım bir de senin gözünle nasıl göreceğiz bu interkomu. Onu da bir konuşuruz sonrasında. Şimdi istersen yavaş yavaş bu kutuyu bir açalım. Ee, sen çiftli olarak aldın.
Evet.
Bakalım bir tanesini açsak herhalde. Zaten ikisi ben hani çiftli satıldığı için her ikisi bir kutuda gelir falan gibi bir beklentim vardı ama sanırım tek kutuda gelmiş her biri ayrı ayrı.
Açıkçası ben de e, alırken zaten e, internet sitesinde evet.
İstersen şöyle yapalım. Bir tanesini açalım. Onu alayım ben.
İkili set olarak zaten ben de düşünmüştüm. E, çünkü internet sitesindeki satıştaki açıklamasında da o şekilde e, belirtiyordu. E, bir kutunun içinde iki ürün olacak şekilde geleceğini düşündüm ama o şekilde olmadı. Ayrı ayrı gönderdiler.
Evet.
E, başlayalım mı? Nasıl yapalım?
Tabii kutu açılışını buyur lütfen başlasan. Bir görelim bakalım.
Şimdi kutuya baktığımızda gayet kaliteli, sert e, ve dayanıklı, güvenlikli bir kutu.
Aynen, kutu güzel. Şimdi kutuya bakalım. Ee, gayet güzel bir kutu yapmışlar aslında. Hani böyle sert, gayet kaliteli bir kutu hissiyatı var. Ayrıca bazı özellikleri buraya yazmışlar. İşte K N dört bin, e, bin sekiz yüz metreye kadar demişler. Gayet iddialı, güzel.
Çok iddialı.
Güzel bir menzil. Ee, arkada bazı özellikler yazıyor yine. Kutu içeriğini yazmışlar. Ee, bir adet K N dört bin intercom cihazı, kulaklık seti, iki adet yapıştırma pedi, full face kask için mikrofon, çene açılır kask için mikrofon, iki adet mikrofon yapıştırma aparatı, bir adet U S B uçlu şarj kablosu demiş. üç M yapıştırma aparatı, klips ve tornavida ve kullanım kılavuzu garanti belgesi demişler. Ayrıca iki yıl garantilidir diye burada belirtmişler.
Evet.
Şimdi istersen açalım bakalım bunların hepsi de kutunun içinden çıkacak mı?
Evet.
Çünkü bayağı bir içerik var.
Evet.
on parça içerik var neredeyse içinde.
Oldu, oldukça zengin bir kutu içeriği var açıkçası.
Açıyorum. Gayet güzel. Burada bir adet buff'ımız çıktı. Bu buff yazmıyordu arkada. Olsun, güzel. Sağ olsunlar. Şurada bir boşluk görüyorum. <laughs> Neden öyle olmuş acaba? Ee, bir adet kullanım kılavuzumuz var. Aynı zamanda bu sanırım garanti belgesi oluyor. Bunu da buraya ayırıyorum. Ee, Intercom'a en son geleceğim.
Tamam.
Şurayı bir açalım. Şimdi burada bir boşluğumuz var. Sanıyorum bu boşluk buna ait. Bunu tekrar yerine koyuyorum. Burada neyimiz var? Burada hoparlör setimiz var ve mikrofon setimiz var.
Evet. Hem açık hem de kapalı kask için olan ayrı ayrı mikrofonları da belirtmişler.
Hı hı hı. Şu açık kasklar için sattıkları, içine ekledikleri mikrofon.
Onun dışında bu da onun kulaklığı.
Kulaklıklar.
Evet, şurada da bu da kapalı kasklar için.
Alabilirim istersen.
Ben bunu böyle koyayım. Bu da kapalı kasklar için. Bu arka tarafta velcro'lu bir sistem var. Bunu şuradan yapışkanla kaskınıza bağlıyorsunuz.
Evet.
Şu şekilde bunu kaskınızın içindeyken mikrofon da burada bu şekilde ağız kısmına yerleştirip e, bu girişini de interkomunuzun e, hoparlör kısmına bağladığınızda sesi de aynı zamanda alabiliyorsunuz. Bunu da aldık kenara. Burada bir adet şarj etmemiz için bir micro U S B kablo koymuşlar. Ee, bunu da yine kenara alalım. Bu eğer şu klipsle interkomunuzu kullanacaksanız, yani böyle kaska sıkıştırarak kullanacaksanız buradaki e, vidaları sıkmanız için gerekli bir alyan var burada ve yedek vidalar da koymuşlar. Gayet güzel. Hani bu vidaları söktüğün zaman kaybedersen yedek alya-, yedek vidalarından birini kullanabilirsin. Bunu da aldık kenara. Bu da klips mekanizması değil de hani ben direkt kaskıma e, üç M'le yapıştıracağım diyorsanız şu şekilde hemen interkomumuzu da alalım elimize. Bu sanırım buradan böyle bir girişi var buraya. Bu şekilde oturuyor.
Evet.
Şimdi interkoma gelelim. Bunlar zaten ıvır zıvır. K N dört bin. Ee, şu şekilde tasarım falan gayet güzel. Yani görsel olarak hoş. Umarım ses kalitesi vesaire gibi diğer unsurları da beğenirsin. Burada bir adet üç buçuk milimetre girişimiz var.
Evet.
Micro U S B girişimizi buraya koymuşlar. Aynı şekilde. Evet, gayet hafif.
Evet.
Güzel bence. Yani bunu kaskına monte ettiğin zaman sana böyle bir ya çok ağırmış gibi bir his vermiyor gerçekten.
Denge, denge hissi evet olmaz.
Çünkü ben bunun dört bin değil iki bin modelini kullanıyorum. Aradaki farkı da söyleyeyim mi? iki bin, e, iki kişiye bağlanabiliyor, dört bin dört kişiye bağlanabiliyor.
Evet.
Ha, öyle bir fark koymuşlar. Tabii bu bir miktarda fiyat farkı olarak yansıyor. Onun dışındaki bütün özellikler aynı. Bluetooth üç nokta sıfır var. Bu biraz dezavantaj. Ama hani bu noktada şeye gelelim. Fiyatları K N Master'ın hani yerli marka olarak geçmesinden dolayı daha bir uygun.
Fiyat performans evet.
Sen ikisi ikili intercom setini ne kadar aldın?
Evet. Ee, bin iki yüz kırk, bin iki yüz kırk yedi liraya aldım ben ikili olarak. Ee, bir yüzde onluk da indirim vardı.
Hı hı.
Ee, ama tabii diğer muadilleriyle, e, karşılaştırdığımızda fiyat performans ilişkisini göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten iyi bir fiyat aldığımı düşünüyorum ikili olarak.
Evet.
Ee, o konuda fiyat performans açısından açıkçası ben mutluyum.
Şimdi güzel intercom, fiyatı da uygun diyebiliriz ama şöyle bir dezavantajı var benim gözümde. Bluetooth'un çok eski bir sürümünü kullanıyor. Bluetooth üç nokta sıfır. Ya bu biraz eski kalıyor.
Evet.
Yani günümüzde işte dörtler, dört nokta birler hatta beşlere kadar çıkılmışken, beş nokta birlere bile gelinmişken üç nokta sıfır kulağa biraz geride geliyor. Şimdi değinmek istediğim bir konu daha var. Bu Türkiye'de tasarlandığı söylenen, Çin'de üretilen bir intercom.
Bir, bizim için bir fiyat performans interkomu olması için üretilmiş. Şimdi bunun fiyat performans yönüne geleceğim. Diğer bunun muadilleri işte Midland olsun, Sena olsun, ne bileyim Cardo olsun. Bunun muadillerinde fiyatlar yaklaşık Midland'da çiftli olarak buna muadil bir ürünü bin sekiz yüz liraya alabiliyorsunuz. Tanesi dokuz yüz liraya geliyor. Bunun altı yüz, nereden baksan bir buçuk kat fark var.
Evet.
Aynı zamanda Sena'da buna muadil ürünler yaklaşık bin lira civarında. Yine aynı şekilde neredeyse bir buçuk katlık bir fark var. Aşırı kaliteli bir interkom aramıyorsanız ama benim işlerimi tam anlamıyla görsün, benim taleplerimi tam anlamıyla karşılayabilsin istiyorsanız. Çünkü gayet güzel bir şekilde navigasyon yönlendirmelerinizi alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde e, müziğinizi dinleyebiliyorsunuz tatmin edici bir seviyede. E, bu yönden gayet iyi. Muadilleriyle kıyasladığımız gibi o bir buçuk katlık fiyat farkını göze alabiliyorsanız evet, Midland veya Sena'yı da tercih edebilirsiniz. Tanesini dokuz yüz bin vere, verebilecekseniz. Ama ben tanesi altı yüz benim için uygundur diyorsanız K N Master bütçe dostu bir seçim olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Ben zaten bu Bluetooth üç nokta sıfırı kullanmasındaki sebebi de hani tam ki tam emin değilim ama fiyat performansı dengelemek açısından da eski bir sürüm kullanıldığını düşünüyorum.
Belki de evet, belki de.
Hani, e, ama tabii ki Bluetooth üç nokta sıfırın da hani, e, bu fiyatta ya da bu kalitede bir, e, ürünle karşılaştırdığında çok kötü olacağını ya da performansta çok düşük kalacağını da düşünmüyorum. Tabii bunları kullanım sonrasında tabii ki tekrardan ele alacağız ve, e, tekrardan seninle konuşuruz inşallah.
Şunu ekleyeyim sana, ben bir K N iki bin kullanıcısı olarak evet Bluetooth üç nokta sıfır ama ben hani şeyin sıkıntısını yaşamadım. Ya bu Bluetooth üç nokta sıfır hani bana bir kopma sorunu yaşatmadı, bir işte ne bileyim herhangi bir senkron sorunu gibi bir şeyler yaşamadım ben intercom'da, bunu açıkça söyleyeyim.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ee, üç nokta sıfır olması kağıt üzerinde bir dezavantaj ama kullanımda nasıl olsa motosikletlerimizdeyken, e, telefonumuzdan çok uzak kalma ihtimalimiz de olmadığı için herhangi bir kopukluk yaşamıyoruz.
Merak ettiğimde şöyle bir durum var Eray. Ee, ben bunu aldım ve kaskıma uyumlu olacağından emin olduğum için aldım ama genel olarak düşündüğümüzde hani, e, kaska uyumluluk derecesi nedir? Yani universal bir ürün müdür? Sen ne düşünüyorsun? Bu, bu durumda bilgin nedir?
Ee, çoğu üründe, çoğu intercom'da zaten ünivers-, universal olmasına ciddi manada dikkat ediyorlar. Herkesin bu ürünleri satın alıp kaskına sorunsuz bir şekilde monte edebilmesi için. Çünkü hani ürünü alırsın, kaskı değiştirirsin, yeni kaskına eski ürünün olmaz.
Hı hı.
Bunlar büyük problemler. O yüzden intercom üreticileri bu tip durumlar için çok dikkatli davranıyorlar.
Evet.
Aynı şekilde Kaan Elektronik de bence K N Master'ı üretirken bu konuda çok dikkatli davranmış. Bu intercom'u herhangi bir kaska universal bir şekilde problem yaşamadan monte edebiliyorsunuz. Diğer intercomlarda olduğu gibi tabii. O yüzden o konuda hiçbir sıkıntın olmasın. Olur da kaskını değiştirsen falan yine yeni kaskında da intercom'unu kullanabilirsin.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Ee, aslında merak ettiğim diğer konu da şu. E, Bir arıza durumunda e, ya da herhangi bir şekilde kaskımız elimizden düşebilir veya mikrofonumuz bozulabilir, hoparlörümüz bozulabilir. Böyle durumlarda yedek parça ile alakalı tedariğimiz kolay mıdır? Özellikle bu ürün için yani ne düşünüyorsun?
Şimdi bu konuda ben şöyle söyleyeyim. Yine kendi tecrübelerimden yola çıkacağım burada. Ee, diğer yabancı interkomları kullanmadım mesela. Onların parça tedariği, işte yedek parça tedariği ne durumdadır onu bilmiyorum. Ama K N Master için söyleyebileceğim şeylerden biri şu ki, e, K N Elektronik zaten Kadıköy Hasanpaşa'da dükkanları var. Gerçekten hani ürünün arkasında durma durumları var. Gittiğin zaman işte ben işte şu parçada sorun yaşadım, bu kırıldı dediğin zaman bunun yenisini çok uygun fiyatlarla da aslında alabiliyorsun. Yani şunlar zaten çok pahalı parçalar değil. Sadece bunlar ucuz plastik zaten.
Değil, evet, değil. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Ee, bunları gidip kendi dükkanlarından alabiliyorsun veya herhangi garanti anlamında bir problem yaşadığın zaman yardımcı oluyorlar ki bende şey olmuştu, onu da e, belirteyim. Şurada tırnak kırılmıştı ve bu tırnak şöyle göstereyim. Intercom'un şurasında, şurasında takılı kalmıştı. O tırnağı çıkaramıyordum ben. Gittim kendilerinden rica ettim. Bir şekilde onu çıkarıp hani geri verdiler ve şunu da tekrar yeni bir parçasını vermişlerdi bana sağ olsunlar.
Hmm.
Ben böyle bir problem yaşadım. Bana bu şekilde mesela yardımcı olmuşlardı.
Anladım.
Hani bunlarda herhangi bir arıza yaşadığın zaman büyük ihtimal bir e, muhatap bulabileceksindir karşında. Çünkü K N Elektronik işte dükkanı belli, yeri belli. E, gidip iletişim kurup çok rahat bir şekilde sorunu çözebilirsin diye düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum katıldığın için, bizimle beraber yeni satın aldığın Intercom'un açılışını yaptığın için ve bunun üzerine tercih, tercihin üzerine konuştuğumuz için. Adventure İstanbul'dan herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere. Android, Android, iOS, Windows gibi işletim sistemlerinin desteği
Motorcu olduğumuz ne kadar ne kadar şey değil mi? Yani Android'i bile Android'e doğru <laughs> dilimiz sürçüyor falan. Ne kadar alışmışız. Ne kadar alışmışız. En Android.
Android falan diye. <laughs>